Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Bugün sizlerin uzun zamandır beklediği, e, araç yazılımıyla alakalı bir içerik çekeceğim. E, Femto Türkiye'ye geldi. Ben de arabayı şimdi unlock yaptıracağım. Daha sonrasında bir O P F iptali. O P F iptalinden sonra da tekrar bir yazılım kalibrasyonuyla noktalamış olacağız. Tabii ufak tefek değişikliklerimiz olur yine. E, araba unlock olduğu için e, yazılım yapmanın artık önü açılmış oluyor. Biliyorsunuz B kırk sekiz motorlar yazılıma çok müsait. Hani pompa yakıtı soft hali bile iki yüz seksen beygirler. E, o yüzden biraz etanol destekli üç yüz beygirin üstüne çok rahat çıkabiliyor. E, ben iki C R Performance'da Ümit Hocam'ı tercih edeceğim. E, Femto ile kendisi de artık anlaşmaya başlıyor. E, zaten unlock olabilen iki bin on dokuz ve iki bin yirmi ilk altıncı aylar, e, bulunan araçlarda çok B kırk sekiz motor yazmış. E, bu sefer artık, e, unlock olayına da girecek ve, e, iki bin yirmi üstü güncel arabalara da yazılım yapabilecek. E, şimdi diyeceksiniz abi neden başka firmalar? Zaten hani herkesin aklında bir firma var. Yani ben, e, custom bir şey yaptırmak istedim. Günlükte pompa yakıtı, işte performans sürüşlerinde belki etanol desteğiyle güzel bir sonuç çıkartırız diye. Bir de Ümit Hocam'la hep iletişim halindeyim. İletişim odaklı bir insan. O noktada da bende artı bir, e, lehime durum da var. E, diğer türlü çok fazla iletişim kuramamak, e, standart bir müşteri gibi kalmak açıkçası çok istediğim bir durum değil. E, Ümit Hocam'ın da yazdığı araçlarla alakalı çok fazla farklı araçlarda, içeriklerde çektim. Hoşuma gitti. Bakalım şimdi bir stok ölçümü yapalım. Femto unlock olayı yapılsın. Daha sonrasında da, e, yazalım aracı. O P F iptalimizi de yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ben de merak ediyorum. Evet, başlıyoruz. Dyno sonucunda burada aracım arkadaşlar doğrulanmış verisi yüz altmış yedi nokta dokuz beygir, yani yüz altmış sekiz beygir çıkıyor. yüz yetmiş beygir olduğunu stok halini düşünürsek oldukça güzel bir değer çıkmış dyno. Arkadaşlar şöyle O P F iptali için Aracın Engin Usta'ya getirdim. Burada gördüğünüz gibi O P F'si. Şu anda Engin abi krom şöyle kelepçeli bir şekilde düzgün bir işçilikle yapacak. Ee, bu O P F'nin olduğu noktaya da e, bir susturucu koyacak. Hem ses bir tık toklaşmış olacak hem de tını yapmamış olacak. Ee, bunu komple düz boru şeklinde yaparsa ses daha gürültülü oluyor. Daha yoğun ses çıkıyor. Ben onu istemiyorum. Benimkisi tamamen e, bu aracın e, sıkma muhabbetini biraz daha rahatlatmak ve torklu devir bandını daha iyi ayarlayabilmek için. O P F iptal olduktan sonra hafif burble da geliyor zaten. Onu da açtıracağım. Böyle güzel bir değişim yapmış olacağız. O P F iptalsiz zaten e, hem araçta ekstra güç almak zorlaşıyor hem de aracı çok fazla ısıttığı için tutuyor alt devirlerde. Bu sefer üst devirlerde istediğin o verimi alamıyorsun. Bunu iptal ettikten sonra hem alt devirler ölmüyor hem de üst devirler daha güzel revize edilebiliyor. Arkadaşlar şimdi O P F'den sonra e, işte bu gördüğünüz gibi O P F'm benim şu şekilde bir parça. İptalinden sonra yerine tabii bir boru çekilmesi lazım. Dümdüz boru çekerseniz yine bahsettiğim gibi ses homurtulu oluyor. Şöyle bir susturuculu custom bir işlem yapıldı. İçi elyaflı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tüm dönüş noktalarını, kelepçelerini, her şeyini sabitlenecek noktalarına kadar yapıldı. Bu da susturucudan sonrası için olan nokta. Ve bu tamamlandıktan sonra da son kalibrasyonlarımızı yapmak için yola çıkacağım. Ve montajımız da tamamlandı arkadaşlar. Ee, güzel bir sonuç çıktı ortaya. Böyle gördüğünüz gibi e, krom noktalar ve susturucusuyla birlikte custom bir montaj yapılmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geldik tekrardan Kürkçü dükkanımıza. Ee, Ümit Hocam artık direksiyona geçti. Ee, custom yazılımımızı yaptı. O P F iptalinden sonra e, revizesi tamamlandı. Hem O P F iptali hem burble hem şanzıman kalibrasyonu tümü e, yapılmış oldu. Şu anda güncel dyno verilerini ölçüyoruz. Ben de merakla bekliyorum. Keyifli bir sonuç çıkacağı benziyor. Evet, dyno ile sizi baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, dyno sonucumuz da artık çıktı. Güncel verimiz doğrulanmış şekilde üç yüz sekiz nokta dört beygir. Yani üç yüz on beygir bandında diyebilirim. Artık şanzıman yazılımı da yapıldığı için yedi bin devir çevirebiliyor. Baktığınızda zaten altı bin ile yedi bin arası oldukça dolu dolu bir aracın devir çevirdiğini görüyorsunuz. Bakalım şimdi yolda nasıl bir sonuç çıkacak. Ümit hocamın tekrardan ellerine sağlık. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi spor moduna aracımı aldım arkadaşlar. Ee, önce bir göstergede farkları görelim. Artık üç yüz yirmi beygiri anlıkta veriyor bana. Dyno'da araç üç yüz sekiz beygir çıkmıştı. dört yüzde tork çıkmıştı. dört yüz torka kadar da yine tork verisinin kalibrasyonunu yaptı Ümit hocam. Şimdi rüzgarsız stabil bir ortamda önce aracı bir gösterge ölçümü ölçelim. Sonra G P S ölçerle de düzgün bir zeminde ölçelim. Şimdi Kuzey Marmara çok yukarıda deli rüzgar alıyor. Orada süre ölçümü yapmak istemedim. Bakalım gösterge artı normal ölçüm nasıl çıkacak. Şimdi Cebeci Tünel'de biraz eksi eğim avantajımız var. O yüzden tünelin içinde bir gösterge ölçümü yapalım. Bir de iki yüz otuz sekiz limitörüm vardı. Limitörüm kalkmış mı? Ona da bir bakmış oluruz arkadaşlar. Ben de merak ediyorum sonucu. Artık yedi bin devir çevirebiliyor aracım. Öyle de bir avantajım var arkadaşlar. Şimdi göstergede siz de göreceksiniz. Şöyle hızım seksen civarı. Bir gaza basayım. Yolumuz düzleşti iyice. Tam altı dokuz yüz yedi bin gibi vites atıyor. Güzel hızlanıyor gerçekten. Çok müsait bir araç. Bu arada yakıtım şu anda E on beş. Hani o bilgiyi de vereyim oktan olarak. Evet, limitör kalkmış. iki yüz kırklara kadar çıktı araç. iki yüz altmış üçte gösterge kaldı ama <laughs> vites atıp devirlenmeye devam ediyor. Kaçta gittiğimi inanın ben de bilmiyorum. Bir gösterge kalibrasyonu lazım. Aracın standartında tabii iki yüz otuz sekiz limitör olduğu için ama vites atıp devam etti. <laughs> Değişik bir durum. Ee, bunu tekrardan gizli özelliklerden aktif ettiririm. Ümit hocama bir gösteririm. Yani ivmelenmesi güzel. Çok farklı.
Yani burada tüketim testi yapmam tabii çok e, mantıklı ve mümkün olmayacak arkadaşlar. O bilgiyi vereyim size. E, onu harici olarak yazılım ne kadar tüketim getirdi, e, ölçümlendiririz. Rex'i biliyorsunuz arkadaşlar. E, benim G P S ölçerim. E, yerli ürün. E, güzel sürelerde alınabiliyor. E, bayağı birçok Dragi ve benzer muadil ürünlere denk diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burası Kavacık Ümraniye arası yolun en müsait olduğu hem de düz eğim olan lokasyonlardan birisi. Şöyle bir süre ölçümünü yapalım. Sport'a aldım. S moduna çektim. seksen civarındayım. yüz iki yüze başlayalım. Burada artı eğim çıkacaktır muhtemelen. Tam tersi istikametle deneriz bir de. on beş nokta dokuz çıktı arkadaşlar. Corrected'ına bakalım. Artı bir eğim on beş doksan yedi. Aynen. Corrected'da on beş doksan yedi geldi. Artı bir eğimde fena değil. Artı bir eğim için. Şöyle tekrar başla dedim. Tekrardan başladı. on dört nokta altı verdi bu sefer de. Artı sıfır nokta dört eğim arkadaşlar. Hiç fena sayılmaz. E on beş yakıta göre. Hatta E on beş de değil. Ee, ne yaptım? otuz üç litre aldım. beş litre de ben attım. otuz. E on iki gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar yakıtımı. Şöyle bir kere daha alalım mı? Şöyle yavaşladım. Tekrardan hızlandırıyorum. on dört seksen iki çıktı bu sefer de. Sıfır eğim gibi düşünürsek, eee, on dört saniyede on üç doksanları zorlayabileceğim gibi duruyor. Tabii şimdi bebek koltuğu var, e, arkada. Harici olarak bir iki tane de çanta var bagajımda.
Bunlar e, fazladan bir kırk elli kilo. Yarım deponun üstünde yakıt var. Belki çeyrek depo denemek gerekir. Ama hani üç yüz beygir arabada da bunlar minimal zaten farklar oluşturacaktır. Öyle çok ütopik bir ağırlık farkı çıkartmayacaktır ortaya. Aracımızı tekrar sport moduna alalım arkadaşlar. Şöyle süre kısmını da açayım. Yavaşlayayım. Şimdi yolun ters istikametine geldim. Burada eğim benim avantajıma. Şöyle S modunu aldım. Gaza sonuna kadar bastım. on dört nokta yedi eksi sıfır nokta doksan altı on dört nokta sıfır beş ölçmüşüz. Şöyle bir kere daha ölçelim. Yolun müsaade ettiği şekilde bir kere daha şöyle gaza bastım. Ayağımı gazdan çektim. on üç doksan sekiz geldi bu sefer. Eksi sıfır nokta altmış iki eğimde. Evet. Bunların hepsini sizinle zaten görsel olarak paylaşacağım. Ee, görüyorsunuzdur da zaten. on üç nokta doksan dokuz. Yani on üç saniyeleri çok hafif eksi eğimde yakalayabiliyorum. Rüzgarsız bir ortamda. Fena sayılmaz bence. E on beş, E on iki yakıtla, e, güzel koşuyor. Ben aracın bu halini fazlasıyla beğendim arkadaşlar. Ee, yani gerçekten Ümit hocamın da eline sağlık. İleride ufak dokunuşlar yapmak ister mi? Ondan sonra belki bir, bir gün çağırır beni. Dediğim gibi ufak tefek iyileşmeler olur. Şimdi şunu da düşünmek lazım. Bu araçta M-Disc var, adaptif var, on dokuz jant var. Biraz dolu bir araba. Bu ağırlıkların da illaki minimal de olsa, e, yüz iki yüze etkisi oluyordur. Baktığınızda günün sonunda, e, belki Sportline on yedi jantlı bir araba olsa yüz iki yüzü bundan bir saniye bile iyi çıkabilir.
üç yüz beygir arabada o kadar fark eder mi emin değilim ama bir yarım saniye rahat oynayacaktır. Evet, sonuçlar bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Çok hafif eksi bir eğimle on dört saniyenin altına inmiş oldu. Tabi burada rüzgar olayında bakın, e, kuzeyde çok aşırı estiği için ister istemez yavaşlatıyor aracı. Burada bile gelişle gidiş arasında rüzgarın seni itmesiyle sana mukavemet göstermesi arasında, e, tabii eğim farkı da var ama neredeyse bir saniyeye yakın fark oluşturdu. Bunu da size gözlemlemiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ben de sizle birlikte güncel verileri öğrenmiş oldum. Yeni testlerde, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Ee, uzun zamandır yazılım diyordunuz. Onu da gerçekleştirmiş olduk. Bununla alakalı daha çok fazla içerik de çıkartacağım kısmetse. Rövanş videoları da gelecek. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Herkese iyi hafta sonları dilerim. yedi bin devir çevirme olayı gerçekten güzel.